AĞIRSAĞLAM'a hoş geldiniz arkadaşlar. Bu bölümümüzde kalça ve bacak çevresinde bulunan yağlardan nasıl kurtuluruz? Bu problemi inceleyeceğiz. Kadınların da erkeklerin de bu hususta şikayetleri var. Erkekler kendilerini yeterince maskülen bulmuyorlar fazla bacak kütlesi olduğu için. Belki kalçaları da geniş olduğu için. Hanımlar da biraz daha tabii ki ince olmak istiyorlar. Genç olabilirsiniz, yaşlı olabilirsiniz. Muhakkak bu videoda sizlere faydalı olacak bir şeyler bulabilirsiniz. Öncelikle bu problem neden var? Bunu birazcık inceleyelim. Arkadaşlar vücudumuz istediği bölgede yağlanıyor. Buna biz açıkçası o kadar fazla müdahale edemiyoruz. Yani ben bacaklarımdan yağlanabilirim. Bir başkası belinden yağlanabilir. Bir başkası direkt göbek yapabilir. Bir başkası tüm vücuduna aynı anda eşit şekilde yağları doluşturabilir. Gıdısında, kollarında vesaire yağ olabilir. Bu genellikle genetik faktörlerden etkileniyor. Hatta bununla alakalı bir tanım da var. Steatopigia. Steatopigia. Bunu da yeni öğrendim ben de. Genetik olarak kadınların ya da erkeklerin kalça ve bacak bölgelerinde yağlanma oluyormuş. Mesela bu tip insanlar birazcık yemeği artırdıkları zaman hemen bu bölgede yağları görüyorlar. Tabii kadın ve erkekler hormonları farklı olduğundan dolayı farklı farklı bölgelerde yağlanma görebiliyorlar. Yani erkekler genellikle göbek çevresinde yağlanırken kadınlar da bu kalça bacak bölgesinde, basen bölgesinde olabiliyor. Bu östrojenden kaynaklanıyor diyenler var. Yani östrojeni fazla olduğu zaman erkeğin de bacaklarında yağlanma oluyor deniyor. Fakat hormonlara ben bu kadar etki edebildiğimizi düşünmüyorum. Tabii ki bir gidip hormon testi yaptırmak gerekebilir. Yediğimiz plastiklerden, gıdalardan hormonlarımız bozuluyor olabilir ya da bize özel bir bozukluk olabilir. Fakat bu videoyu izleyenlerin çoğunluğu için böyle bir durum olmadığını düşünüyorum. Dolayısıyla burada çok benim de alanım olmadığı için derinlemeye gitmiyorum. Son olarak özellikle erkeklerde kalça kemiğinin geniş olmasından dolayı bir huzursuzluk olabiliyor. Kemik de geniş olduğu zaman arkadaşlar daha fazla tabii ki kas ve yağ depoluyor çevresinde. Yani ince bir kemiğin etrafında onu fonksiyon ettirebilmek için daha az kas ve yağa ihtiyaç var. Fakat kemik geniş olduğu zaman ekranda gördüğünüz fotoğraflardaki gibi insanın vücudunda istemediği bir orantı olabiliyor. Çünkü erkeklerde tabii ki daha V şeklinde bir yapı istiyorlar. Kalçalarından, bacaklarından şikayet ediyorlar. Peki bunlara karşı ne yapabiliriz? Bu konuda en fazla merak edilen şey bölgesel olarak yağları yakıp yakamayacağımız ya da hangi egzersizlerle bu yağları yakacağımız. Tabii ki bu videoyu her demografiden insan izliyor olabilir. Yani siz profesyonel bir atlet olarak da bu videoyu izliyor olabilirsiniz. Orta yaşlı bir hanımefendi olarak hayatında hiç spor yapmamış birisi olarak da bu videoyu izleyebilirsiniz. Arkadaşlar şunu bilmeniz lazım ki Araştırmalar arka arkaya gösteriyor ki biz vücudumuzda herhangi bir bölgeyi kuvvetlendirebiliyoruz. Yani ben ağırlık çalışarak ya da farklı şekilde işler yaparak kollarımı, bacaklarımı, kolumun bir tarafını diğerinden daha farklı olarak güçlendirebiliyorum. Fakat aynısı yağ yakma durumunda söz konusu değil. Çünkü biz yağ yaktığımız zaman aslında vücudumuzun biriktirdiği, zor günler için ayırdığı enerji depolarını kullanıyoruz. Tabii ki kişi burada şöyle düşünebilir. Yani ben bu kolumu çalıştırdığım zaman bu kolumun etrafında birikmiş yağları kullanmam daha mantıklı değil mi? Yani neden gitsin ta benim bacağımdaki yağı yaksın diyebiliriz. Fakat yağ yakma süreci böyle gerçekleşmiyor arkadaşlar. Yani komşudan alma gibi bir durum yok burada. Direkt kanınızdaki enerjiyi alıyorsunuz. Ve kanınızdaki enerji de azaldığı zaman, vücudun ihtiyacı olduğu zaman vücudun neresinde bir yağ varsa onu almaya başlıyor. Yani dolayısıyla siz sağ kolunuzu çalıştığınızda sağ kolunuzda birikmiş olan yağlar gitmiyor. Muhtemelen vücudumuz nereden yağ depolamaya başlıyorsa en son oradaki yağları vermeye başlıyor. Yani ben göbek çevresinde yağ yapıyorsam muhtemelen kilo vererek, egzersiz yaparak en son göbek bölgemdeki yağlardan kurtulacağım. Bu biraz can sıkıcı olabilir arkadaşlar. Anlayabiliyorum. Fakat bu herhangi bir egzersizle adres edilebilecek bir problem değil. Öte yandan zaten biz daha sağlıklı ve fit olmak için tüm vücudumuzu çalıştırmalıyız, kardiyo yapmalıyız, ağırlık çalışmalıyız. Zaten bunları yaptığı için insanlar genelde bu tip videoları araştırdığı zaman, buna tıkladığı zaman kişi zaten göbeğinde yağ varsa göbeğini çalıştırmış oluyor. Bacağında yağ varsa YouTube'daki işte 15 dakikada bacak erit antrenmanlarını yapmış oluyor. Fakat bunun karşısında gerçekten bir fayda alamadığı için tekrar tekrar araştırma ihtiyacı hissediyor. Yani biz zaten bacak bölgemizi çalışıyoruz. Bu yapmadığımız bir şey değil ki. Eğer bacak bölgemizdeki yağları kaybetmek istiyorsak bundan daha fazlasına ihtiyacımız var. İşin aslı vücudumuzu forma sokmak. Bizde nasıl bir defekt olursa olsun, defekti tırnak içerisinde kullanıyorum. Çünkü kişinin kalçası bacağı büyük diye bu bir defekt olacak anlamına gelmiyor. Fakat bizde ne olursa olsun göbek, kalça, basen, bacak her neyse bizim sağlıklı ve fit olmak için çok şey yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Buna gerçekten enerji ve vakit ayırmamız gerekiyor. Bu bölgesel yağ yakma endişesi genelde ben basitçe bir şey yapayım ve oradan sıyrılayım endişesi oluyor ve maalesef bu işe yaramıyor. Herkesin farklı problemleri var ama herkesin tek bir çözümü var. O da bu meseleye gereğinden az önem verdiğinizi anlamak, daha fazla önem vermek, daha uzun vadeli planlar yapmak. Yani 3 ayda ben bu işi çözeceğim değil de 3 sene 5 sene ben düzenli egzersiz yapacağım ve daha sonrasında en azından bunu devam ettirecek kadar belli bir seviyede düzenli egzersiz yapacağım dememiz lazım.
Bir koç olarak şunu söyleyebilirim ki arkadaşlar, insanlar hakikaten bir sene içerisinde ne yapacağını çok abartıyorlar. Yani ben bir senede çok böyle fit olacağım, vücudum hemen değişecek zannediyorlar. Fakat 10 senede yapabileceklerini de çok küçümsüyorlar. Aslında buradaki olay küçük küçük düzenli olarak bir şeyleri yapmak, bir alışkanlık kazanmak ve bunun sonuçlarından tüm ömrümüz boyunca memnun kalmak. Fakat tabii bu popüler olan bir fikir değil. O yüzden yine de sizin bunu gerçekten önemsediğinizi düşünüyorum. Yani düşünmüyorsanız zaten çoktan şimdiye kadar çıkmış olmanız lazım felsefe yaptığımdan dolayı. Eğer spora gitmiyorsanız, şimdiye kadar hiç bunları denemediyseniz spora gidin arkadaşlar. Bunun şakası yok. Bana insanlar geliyorlar, çeviriyorlar. Ya Furkan bunu ne yapacağız falan. Spora gidin. Spora gidiyor musun? Gitmiyorum. O zaman spora git. Peki spora gidiyorsun ama hala böyle bir problemin var. O zaman spora düzenli olarak gidiyor musun? Yani spor salonuna kayıtlı olman gerçekten önemli değil. Spora düzenli olarak gidiyor musun? Spora düzenli olarak gitmelisin ki hatta bunun yanında beslenme alışkanlıklarını düzeltmelisin ki vücudun o biriktirdiği yağ depoyu yakma ihtiyacı hissetsin. Senin bir enerji ihtiyacın olmazsa ve sen sürekli yeni depo yaparsan bu nasıl gidecek? Düzenli egzersiz dediğimiz zaman da arkadaşlar işin içerisinde tabii ki antrenman programları, muhakkak ağırlık çalışması ya da bir şekilde direnç çalışması, bu suya karşı bile olsa, yüzme de olsa ve kardiyo yapmamız gerekiyor. Tüm bunları güzelce yapabilmeniz için bizim web sitemizde çok güzel ücretsiz programlar var. Hemen ağırsağlam.com'a girdiğinizde ana sayfada bile o programları bulabiliyorsunuz. Ağırlık çalışmaya bu şekilde başlayabilirsiniz ya da daha düzenli, sistemli bir şekilde çalışmaya devam edebilirsiniz. Peki siz zaten spora gidiyorsunuz ve zaten spora düzenli olarak da gidiyorsunuz. Hatta belki de profesyonel sporcusunuz. Hala böyle bir probleminiz var. O zaman ne yapacaksınız? İşte zaten olayın çetrefilli olduğu husus burası. Arkadaşlar eğer bir vücut geliştirmeciyseniz ve kalçanız geniş olduğu için, bacaklarınız doğal olarak daha fazla yağ depoladığı için, iri olduğu için şikayetçiyseniz daha fazla ağır antrenmanlar yapmak sizin için iyi bir fikir olmayabilir. Çünkü vücut geliştirmecisin. Örneğin squat yapmak zorunda değilsin ve squat yaptığın zaman da tabii ki bacakların daha da iri olacak. Hatta kaderin cilvesi, biz yırtınacağız o kadar büyütmek için olmayacak ama sen genetik yatkınlığın olduğu için sen de çok hızlı bir şekilde bacaklar şişmeye başlayacak. Dolayısıyla benim önerim muhakkak belli bir seviyede bacak çalışması yapılabilir. Egzersizleri birazdan vereceğim. Fakat çok yoğun haftada 3-5 benim şu an yapmaya çalıştığım gibi bir bacak antrenmanı yapmamalısınız. Haftada bir gün gidip bacaklarınızı 3 set 5 set çalıştırarak en azından sağlıklı kalmaya, hareket kapasitenizi korumaya çalışmanız yeterli. Ama benim tahminim zaten siz de muhtemelen böyle yapıyorsunuz. Yani kimse de bacak antrenmanına çok büyük keyifle gitmiyor gördüğüm kadarıyla. Ama şöyle yapıyor olabilirsiniz. Ben bacak antrenmanını ağır bir şekilde yaparsam bu bacaktaki yağlar gidecek diye düşünebilirsiniz. Hayır. Yani siz tabii ki diyetle yağ dokuyu azaltabilirsiniz. Fakat antrenman yapıp kaslandığınız zaman o bacağın hacmi büyüyecektir.
Peki siz atletsiniz, powerlifter'sınız, Amerikan futbol oyuncususunuz, basketbolcusunuz. Tabii ki sizin kalça ve bacağınızı güçlendirmeniz, geliştirmeniz lazım. Bu belki sizin için bir avantaj da olabilir. Fakat genetiğinizin size oluşturmuş olduğu bu negatif görüntü ya da sizin negatif olarak addettiğiniz bu görüntü burada olmaya devam edecektir. Yani ameliyatla o kemiği alamazsın. Tabii ki diyetini sıkı bir şekilde tutarak bacaklarını inceltmeye çalışırsın. Yağ oranı mümkün olduğu kadar az olur. Üst gövdendeki kas kütlesi mümkün olduğu kadar fazla olur. Bu problemi çözersin. Yani hala estetik bir vücudun olur. Fakat maalesef 3 tane 5 tane video izleyerek 2-3 farklı hareket yaparak bu problemi çözemeyeceksiniz. Diyeti ne zaman sıkı tutmayı bırakırsanız sizin başınıza bu problem gelecek. Tıpkı başka insanların başına onların genetiğinde ne problem varsa o geldiği gibi. Yani en azından basit çözümler aramamak, genel olarak daha iyiye doğru gitmeye çalışmak, daha az eforla yatmaya çalışmaktansa daha iyiye doğru gitmek için motivasyon sahibi olmak bu problemi çözmedeki en önemli faktör. Gel gelelim egzersizlere. Az önce egzersiz yapmıyorsanız egzersiz yapmanız gerektiğini söyledim. Egzersiz yapıyorsanız yıllardır ama bacak büyüklüğünüzden şikayetçiyseniz artık egzersiz yapmamanızı önerdim. Çünkü hipertrofi devam etmesin. Belki bir miktar atrofi olsun o estetiği yakalamak için. Fakat buraya gelene kadar zaten egzersiz yapıyor olmanız lazımdı. Yani spora yeni başladıysanız benim bacağım büyük diye egzersiz yapmayacağım, oradan kaçacağım demeyin. Yapın. Başka türlü zaten yağ da veremezsiniz. Verseniz de vücudunuz estetik olmaz. Ya da profesyonel sporcusunuz, kalça bacak bölgesini etkili bir şekilde geliştirmek istiyorsunuz. Şimdi size en güzel egzersizleri vereceğim. Hem evde yapabileceğiniz hem de spor salonunda yapabileceğiniz egzersizleri şöyle bir listelediğimiz zaman ilk sırada lunge ya da split squat egzersizlerini koydum. Lunge veya split squat egzersizleri tek bacakla yaptığımız, aslında oldukça da atletik olan, düşük ağırlıkta da yapılabilecek, yüksek ağırlıkta da yapılabilecek egzersizlerdir. Bunu hem evde yapabiliriz ağırlıksız, hem spor salonunda yapabiliriz çok yüksek ağırlıklarla. Lunge ve split squat'ın güzelliği kalçanızı da bacak kaslarınızda, yani bacağınızın ön bölgesindeki quadriceps kaslarınızda etkili bir şekilde çalıştırır. Fonksiyoneldir de bayağı. Yani sizi yorar. Gerçekten zor anlar yaşayabilirsiniz bu egzersizleri yaptığınızda. Ben her seferinde yaşıyorum. Fakat yapacağınız herhangi bir atletik aktivitede, örneğin koşmak gibi, sıçramak gibi gerçekten etkili egzersizler olduğunu söyleyebilirim. Bacağınızın çevresini gerçekten 3 boyutlu çalıştıracak. O bölgedeki demeyim, yanlış ifade olmasın, vücudunuzdaki yağları yakmanıza yardımcı olacak ve o bölgedeki kaslarınızın tonusunu artırarak sizin daha sıkı olmanızı sağlayacak. İkinci sırada hip thrust egzersizimiz var. Hip thrust egzersizinin güzelliği şu: eğer bacaklarınızı çok fazla büyütmeden kalça kaslarınızı büyütmek istiyorsanız Hip thrust sizin için uygun bir egzersiz. Çünkü çoğunlukla özellikle bacak bölgesinin kalınlığından şikayet eden hanımlar ya da beyler kalça kaslarını güçlendirmek istiyorlar. Yani kalça sizin daha hızlı koşmanıza yardımcı olur. Kalça sizin daha estetik görünmenize yardımcı olur. Fakat bacakların da bununla beraber çok büyümesi o kadar estetik olmayabilir. Dolayısıyla squat yaparak bacakları da büyütüp kalçayı büyütmek yerine squat'ı çıkarıp hip thrust'la yalnızca kalçanızı büyütmeye odaklanabilirsiniz. Ya da güçlendirmeye diyeyim. Çünkü aynı zamanda diyet yapıyorsanız kalçanız çok büyümeyecektir. Kalça yağlarınız giderken kaslarınız güçlenecektir. Üçüncü olarak deadlift egzersizi çok verimli. Bunu yine hafif ağırlıklarla da yüksek ağırlıklarla da yapabilirsiniz arkadaşlar. Deadlift biraz daha ustalık gerektirdiği için bunu biraz daha öteye aldım. Yani iyi bir lunge ve hip thrust yapabiliyor olmanız lazım ki bence deadlift yapmaya da ya da deadlift'te kilolarınızı artırmaya da odaklanın. Tabii listeye squat'ı eklemesek de olmaz. Squat da çift bacakla yaptığınız için oldukça verimli bir şekilde bacaklarınızı ve kalçanızı çalıştırır. Yeni antrenman yapmaya başlıyorsanız muhakkak antrenman programınızda olması gereken bir egzersiz modelidir. Fakat dediğim gibi çok uzun yıllar zaten spor yaptıysanız ve bacaklarınızın büyüklüğünden artık şikayetçiyseniz squat'ı çok azaltabilirsiniz. Haftada bir, iki haftada bir gibi. Elbette bu egzersizlere alternatif olabilecek bir takım egzersizler de var. Yani ben squat'ı, deadlift'i gerçekten vücudum için çok ağır buldum. Yani şu anda mesela bu videoyu annemin izlediğini düşünüyorum. Annem squat ve deadlift yapıyor ama nasıl yapıyor? Mesela kabloda hip through egzersizini yapabilirsiniz. Bu egzersiz yine kalçanızı çalıştırmak için size faydalı olur. Fakat deadlift kadar böyle çok ustalık gerektirmez. Yani birkaç hafta bunu yapıp sonra deadlift uygulamaya başlayabilirsiniz spor salonuna daha da alıştıktan sonra. Veya squat'ınızı da dumbbell'lar yardımıyla ya da vücut ağırlığınızla uygulayabilirsiniz. Ev imkanlarıyla da bunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, egzersizlerimiz bu şekildeydi. Arkadaşlar şunu net bir şekilde söylemem lazım. Gerçekten vücudunuzu değiştirmek için gerçekten bir şeyler yapmanız lazım. YouTube'da çok güzel videolar var kardiyo niyetiyle, hatta benim de videolarım var. Onlar da sizi spora başlatabilir. Hani başlıkları atıyoruz. Şimdi herkes öyle başlık attığı için biz de mecbur öyle başlık atıyoruz. İşte 15 dakikada bel bölgeni incelt bilmem ne ya da bacak kaslarını kalçanı küçült falan. Bunlar çoğunlukla kardiyo antrenmanları. Yani siz gerçekten vücudunuzda bir etki yapmak istiyorsanız bunların yanında ağırlıkla çalışmanız lazım. Az önce bahsettiğim hareketleri böyle bangır bangır yapmanız lazım. Yani bu hafta 80 kilo çalıştım, öbür gün 100 kilo çalıştım falan. Böyle bir zihniyette olmanız lazım. İsterseniz 70 yaşında olun, isterseniz 17 yaşında olun. Bunu vurgulamak zaten bu videodaki tek amacım. Ciddi işler yapmanız lazım yani bu yağlardan kurtulmak için. Yoksa daha çok video izlersiniz.
Peki geldik diyet tarafına. Arkadaşlar ne kadar güzel antrenman yaparsanız yapın, beslenme düzeniniz doğru değilse sizin bu problemden kurtulmanız çok zor olacaktır. Şu anda böyle bir probleminiz varsa, yani benim kalçam bacağım fazla büyük, üst gövdeme göre işte çirkin duruyor diyorsanız muhtemelen hala fazla kilonuz vardır. Yani kadın da olsanız erkek de olsanız kalça bacak yağlarından şikayet ediyorsanız kesinlikle fazla kilonuz vardır. Siz örnek veriyorum 95 kilosunuzdur. Bu 95 kiloyu aslında 75'e indirmeniz gerekir. Mesela bana baktığınız zaman benim şu anda vücut ağırlığım 74 kilo. 74 kiloda o kadar yüksek ağırlıklar çalışıyorum. Vücudumun kas oranı yüksek, yağ oranı düşük. Ama 74 kiloyum. Siz 86 kiloysanız ya da siz hani bir hanımefendi için söylüyorum, işte 70 kiloysanız sizin muhakkak kilo vermeniz lazım. Yani bu öyle kiloyu vermeyeyim ama işte yağları kasa çevireyim falan problemi değil. Sizin 5, 10, 15 kilo fazlanız olması lazım ki bu kadar ciddi bir probleminiz olsun. Zaten o kadar kilo probleminiz olmasaydı bu problem de sizin gözünüze batmazdı. Dolayısıyla bunu anlamanız lazım arkadaşlar. Bazen bize de geliyor hani koçluk öğrencileri falan. Ya gerçekten kilo problemi var. Ama ona şaka geliyor herhalde. Yani profesyonel bodycilere bakın arkadaşlar. Yani 90-95 kilo takılan insanlar podyumda 70 kilolarda yarışıyorlar. Yani bu insanların o kadar demek ki yağ fazlası olabiliyor ki bunu attıkları zaman biraz tabii su da atıyor onlar. Bu realistik gelmeyebilir ama yani en azından biraz kilo vermeniz gerekiyor. Dolayısıyla diyet yapmanız şart. Alt gövdeniz yağlı ama üst gövdeniz ince ise bile sizin kilo vermeniz lazım. Kalori açığı oluşturarak olur bu da. Yani ne demiştik? Ya harcamamızı artıracağız ya da aldığımız kaloriyi azaltacağız. Başka türlü bu problemden kurtuluşun yolu yok. Bu da düzenli olarak beslenmeyi öğrenerek diyet yapmaktan geçer. Yani 3 haftalık bir diyet yaparak olmaz bu. 6 aylık, 8 aylık, 10 aylık bir kilo verme fazıyla olur. Ama şanslısınız, bu konuda siz kararlılığınızı sağladıktan sonra web sitemizde gerçekten çok basit şekilde diyet yapabileceğiniz bir rehber bulunuyor. Diyetin lüzumsuz taraflarının hepsini atıyoruz. Ne kadar lüzumlu öz kısmı varsa onu size sunuyoruz. Öyle kuru fasulye pilavla diyet yapıyorsunuz. Öyle avokadolar, chia tohumları, bilmem chia tohumları, bunlara hiç <laughs> gerek yok arkadaşlar. Bu konuda bizim diyetisyen arkadaşımız Yüksel'in de böyle güzel antrenman beslenme programları var. İlgileniyorsanız onlara web sitemizden bakabilirsiniz. Fakat AĞIRSAĞLAM beslenme rehberini inceleyerek kilo verebilirsiniz. Buradaki en önemli husus arkadaşlar yediklerinizi takip etmek. En az 30 gün boyunca ne yiyorsanız o gün yemekte kuru fasulye, pilav, chia tohumu, meyve, sebze neyse onları bir diyet uygulamasına gireceksiniz. Benim önerim Fat Secret. Fat Secret basit, güzel, ücretsiz bir uygulama. Ben evde anneme babama da bunu yaptırıyorum. Yani ne yerlerse hemen orada onu giriyorlar. Bir ay bunu yaptığınız zaman Zaten besinlerin ne kadar kalorisi var, ne kadar makrosu var, bunlara yatkınlığınız artacak. Diyelim bunu zaten biliyorsunuz ama hala böyle bir probleminiz var. Biraz daha sıkı şekilde bu diyeti uygulamaya ihtiyacınız var ileri seviyedeki arkadaşlar. Yani diyetiniz kaçtığı zaman kalçanızdan, bacağınızdan hemen yağlanacaksınız. Dolayısıyla üst gövdenizi geliştirirken, kilonuzu da hafif tutarken bu diyeti atlamamaya çalışıyoruz arkadaşlar. Özetle arkadaşlar, bir, öyle basit çözümler yerine problemin ne olduğunu gerçekten anlayarak uzun vade sağlıklı stratejiler yapmamız lazım. İster bir vücut geliştirmeci olun, ister bir atlet olun, ister egzersiz yapmayan birisi olun. Ne yapmanız gerektiğini videoda net bir şekilde anlattım. Binlerce insanın tecrübesiyle burada konuşuyorum sizinle. Yani direkt bu videoyu alıp böyle aynen devam edebilirsiniz. Yani ne diyorsam onu yapabilirsiniz güvenle. İkincisi, egzersiz seçimimizi ve egzersizleri uygulama kalitemizi düzelterek bir miktar daha ön plana geçebiliriz. Biz antrenman yapmayı tam olarak bilmiyorsak, antrenman yapmayı bilen versiyonumuza göre belki 5 ayda alacağımız sonucu 8-10 ayda alıyor olabiliriz. Bu da çok basit. Sadece birazcık araştırma ve ciddiyet gerektiriyor. Üçüncüsü, diyet yapmamız lazım. Bu bir beslenme problemi her şeyden öte. Beslenmemizdeki yanlışları giderdiğimiz zaman, biraz daha sağlıklı yediğimiz zaman ve az kalori aldığımız zaman kilo verdikçe vücudunuz daha da iyi bir görüntüye kavuşacak. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere.